Hatırlayın, iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi bizim Esenler'deki bir gazeteci arkadaşımız bir video yolladı bana. Ben de o zaman
Ye- şeyde Ekrem İmamoğlu seçimi değil mi?
evet evet Ekrem İmamoğlu'nun seçiminde ben de o zaman Gerçek Gündem sitesinin sahibiydim. Henüz devretmemiştim. Videoyu izledim. Ya gözlerime inanamadım. İ B B'nin işte e, o zamanki İ B B'nin meclis üyesi Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu Esenler'de ahaliyi toplamış. Çok güzel gecenin karanlığı, coştukça coşuyor. Ekrem İmamoğlu'na Pontus diyor.
Ya hiç sorma.
Biz bu videoyu biz bu videoyu, videoyu yayınladık Gerçek Gündem'de.
Ya ne korkunç bir dönem.
Video tabii bir anda ülkenin gündemine yerleşti ve emin ol ki o Tevfik Göksu'nun Ekrem İmamoğlu'na işte bu Pontus'tur demesi Ekrem İmamoğlu'nun seçimleri kazanmasında çok büyük etkili oldu. Şimdi Mustafa Destici de ya ne yaptığını bilmiyor, ya ırkçılığı normal bir şey zannediyor, ya da birinci bölümde de söylediğim üzere Hüdapar'la yan yana verdiği fotoğrafı unutturmak
Çünkü İstanbul'u biz, efendim ne dedi Yunan medyası? Takip ettiniz değil mi? İstanbul'u Yunan kazandı diyor. Bir dakika ya. Bu arkadaş nereli? C H P'nin adayı nereli? E nasıl oldu Yunan medyası İstanbul'u Yunan kazandı dedi, bir ses çıkmadı.
Başkanım biz bilmiyoruz ki ne.
Ee, olay, olay büyük kardeşlerim. Hesap büyük, olay büyük. Bu hesabı Esenler döndürecek Allah'ın izniyle.